Easy LED'den herkese merhaba. Bugün sizlere sıva üstü led panelleri tanıtacağız. Dilerseniz şimdi kutu içeriğini birlikte inceleyelim. Ürünümüz elinize ulaştığında böyle bir kutuyla size gelmiş oluyor. Kutumuzu açıyoruz. İçerisinden ürünümüz çıkıyor ve ürünümüzün içeriğini size göstermek istiyorum. Şöyle şebeke elektriğini cihazımıza, yani ürünümüze uygun değerlere düşürecek bir adaptörümüz var. Bu da yine ürünle birlikte size geliyor. Aynı zamanda askı aparatlarımız var. Yine adaptörümüzü takacağımız soketler, adaptörle bağlantı kuracağımız soket ve 220'ye bağlayacağımız, şebeke gerilimine bağlayacağımız uçlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu linke tıklayarak kanalımıza abone olabilir, bu linke tıklayarak ürünümüzü direkt satın alabilirsiniz. Görüşmek üzere.